CUMHURBAŞKANI ERDOĞAN çözüm sürecini biz başlattık ama sonlandıran biz olmadık dedi. Diyarbakır'dan verdi kritik mesajlarını. 2,5 yıl aradan sonra kenti ziyaret eden Erdoğan evlat nöbetindeki annelerle de buluştu.
Dicle'nin kuzularını çakallara kaptırmamak için gece gündüz demeden çalışıyor, mücadele ediyor, gayret gösteriyoruz.
Mesajını böyle verdi, soluğu Diyarbakır annelerinin yanında aldı. CUMHURBAŞKANI ERDOĞAN, terör örgütü PKK'nın kaçırdığı evlatlarına kavuşmak için 676 gündür HDP il binası önünde nöbet tutan anneleri ziyaret etti.
14 yaşındaki Kürt kızlarımızı daha kaçıranlar bunlar değil mi? Bunlarda ne edep var, ne namus var.
2,5 yıl aradan sonra Diyarbakır'daydı Cumhurbaşkanı. Cuma namazını Kurşunlu Camii'nde kıldı. Çıkışta habercilerin Kurban Bayramı tatiline ilişkin sorularını yanıtladı.
10'la 9 gibi bu arada dolaşıyor. Ama bunu en azından millete seslenişte halkıma duyuracağım.
Partisinin il danışma toplantısına geçti sonra gündeminde 2023 seçimleri, hedefinde CHP vardı.
2023'e giden süreçte de bizi ağır imtihanların beklediği anlaşılıyor. AK Parti'ye, Cumhur İttifakı'na ve siyaset kurumuna karşı yalan ve çarpıtma üzerine kurulu bir psikolojik harekat yürütüyorlar.
Teşkilatını seçime kadar kapı kapı dolaşıp sahada olmaya çağırdı. Partili gençlerin sık sık şarkıları ve sloganlarıyla kesildi konuşması.
Tam böyle şah damarından girdiniz.
Toplu açılış törenindense Diyarbakır cezaevinin müze yapılacağı müjdesini verdi Erdoğan. Çözüm süreci üzerinden HDP'yi hedef aldı.
Çözüm sürecini biz başlattık. Bunların kötü niyeti, art niyeti, gizli gündemleri sonlandırdı. Sizden ricam, bunları gördüğünüz her yerde yakalarına yapışın, sorun, sorgulayın. Çözüm sürecini bitirmek için kim size talimat verdi? Bunu sorun.